İnşallah başını bir daha belaya sokmazsın ha.
Yok abi, bundan sonra daha dikkatli olacağım.
Emre, senle şöyle erkek erkeğe bir dertleşelim mi?
Nasihat edecek sana.
Yok be oğlum. Bana baksan öyle bir tipin var mı? Nasihat ne ederim ne alırım, boş ver. Benim diyeceğim başka.
Buyur abi, dinliyorum.
Bak biz aynı mahallenin çocuklarıyız. Abi kardeş sayılırız. Senin başın bak ne zaman belaya girerse, ne derdin olursa ben, ben hep yanındayım. Bunu bil isterim.
E abi?
Ya bunca zamandır biz seninle bunu konuşamadık ama benim ablamla niyetim ciddi.
Ablamla sen? Peki ablam ne diyor bu işe?
Ya aslında biz sözlendik.
Sözlendiniz mi?
Ya işte kendi aramızda.
Olmaz öyle şey ya. Benim niye haberim yok bundan?
Dur be koçum, hemen tepki gösterme öyle ya. Biz biz aynı mahallenin çocuğuyuz derken benim sana anlatmaya çalıştığım bu zaten. Emre, bizim hayatta değer verdiğimiz şeyler aynı. Bizim hayatta önemsediğimiz şeyler aynı. Ben zaten o yüzden usulünce olsun diye babamı işte babamı alıp istemeye geldik Zeynep'i.
Nişanlandınız mı?
Yok maalesef. Yani kısmet olmadı işte, annenin başına o kötü olay gelince yarıda kaldı. Ama en yakın zamanda resmiyete dökeceğiz tekrar. Yani senin de rızan olduğun bir zaman e, gelip tekrar isteyeceğiz Zeynep'i inşallah. De yani sorun o değil.
Başka bir şey mi var abi?
Var Emre, var, var. Başka bir şey var kardeşim. Bu Onur denen züppe, bak bu Onur denen züppe devamlı Zeynep'in etrafında dolanıp gözünü boyamaya çalışıyor ama bak öyle böyle değil. Öyle böyle değil kardeşim.
Ne oluyor abi? Ne oluyor, ben anlamadım.
Dur dur kardeş, dur koçum, hemen öyle tepki verme. Zeynep zaten öyle bir insan değil, ben biliyorum. Ama bak bu zengin züppelerini bilirsin, bunlar devamlı, bunlar devamlı kızların kafasını karıştırır.
Benim ablam öyle kızlara benzemez abi.
Benzemez tabii koçum, tabii ki benzemez. Ama bunlar ne bileyim gönül eğlendirmeyi seviyor işte. Biz, biz yine de tedbirli olalım, biz yine de dikkatli olalım.
Merak etme sen abi. Yanına yaklaştırmam onu. Dünyayı yıkarım başına.
Eyvallah kardeşim benim, eyvallah. Ben zaten sen artık kardeşlerin yanındasın ya. İçim çok rahat kardeşim. Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi Muzaffer Bey'in karşısında var ya kan ter içinde kaldım. Aklınca beni tufaya getirecek. Ben yer miyim? Kartı da geri aldım.
Tuğba cadısına bak sen. Demek o yüzden müştemilatın kapısında öyle kedi gibi bekliyordu. Meğer eve girmiş ha. Neymiş efendim? Nefise'yi merak etmişmiş.
Kız sen gördün de niye bana söylemiyorsun?
Ay ne bileyim anne ya, eve girdiğin hırsız gibi. Kız anne ya başka bir şey bulduysa?
Yo yo, o sağlam bir kanıt bulsa var ya eve girdiğini söylemekten çekinmez. Beni yakmak için kendini de yakar. Öldüren cazibe. Bana bak, çok tehlikeli olmaya başladı. Dikkat etmemiz lazım.